Ülkenin gündemini nasıl değerlendiriyorsun? Nasıl görüyorsun?
Abi bana göre hiç iyi değil. Bak herkes, şimdi gençlere sordum burada. Herkes siyasi olarak bakıyor ama siyasi olarak değil. Bak ben kendim Cumhurbaşkanı'na oy verdim. Annem babam buradan biletini kesti, Muş'a gitti Cumhurbaşkanı'na oy vermek için. Yani hepimiz oy verdik. Hepimiz Cumhurbaşkanı'nı da seviyoruz. Ama şu an siyasi olarak bir şey yok. Milletin durumu biliyorsunuz ya. Adam bak şimdi geldi kaşarı gösteriyor. Gramajı 100 lira olmuş ya. İnsanlar yani çok kötü durumda. Yani bunun hani bir nasıl diyeyim, hani bunun birini düzeltmesi lazım. Ha, bu Cumhurbaşkanıysa biz onun arkasındayız ama eğer bu görevi yapamıyorsa desin ben yapamıyorum, başkası gelsin yapsın, biz de ona oy verelim.
Sence bu ekonomik sıkıntının kaynağı ne? Neden kaynaklanıyor? Bu üretimsizlikten mi? Neden oluyor bu?
Bilmiyorum abi, yani her şey kimse sahip çıkmıyor. Ekonomiye kimse sahip çıkmıyor. Ha, Bulgaristan'da bir araba 1000 leva. 1000 leva kaç para? Bir aylık kazanıyor. Ben burada araba alacağım diyorum.
100 bin liradan aşağı alamazsın.
Aynen. 100 bin lira yapıyorum, araba 200 bin lira oluyor. 200 bin liraya biriktiriyorum, 300 bin lira. Araba alamıyorum ki abi. O para değer kaybediyor. Her ay para değer kaybediyor Türkiye'de. Hiçbir şey alamıyoruz.
Mesela asgari ücretle biliyorsun emekli maaşlarına zam yapıldı. Onlar da enflasyon karşısında bayağı bir
Tabii abi. Emekli insan 20 senesini 25 senesini veriyor ne için? Yani bir rahata kavuşmak için. Şu an emekli maaşı 5500 lira. En az asgari ücretin bir üstü olması lazım. Asgari ücret 8500 ise bu 16 bin lira olması lazım. Bir emekli 16 bin lira para alması lazım.
yani mesela şimdi bir asgari ücrete ev kiraları 3 bin liradan 4 bin liradan bahsediliyor.
Abi.
Bir asgari ücretli yani geçinmesi hakikaten çok zor ya.
Çok zor abi. İnsan geçinemiyoruz yani. Şimdi ne yalan söyleyeyim desek geçiniyoruz, yalan. Geçinemiyor ki. Hiçbir insan geçinemiyor. Biri burada desin ki geçiniyorum, yalan söylüyor. Adam ki 40 bin lira para alıyorsun, 40 evi var, arabası var, her şey var. Gelip burada diyor ki ben rahat geçiniyorum. Kardeşim gide gel bana sor. Ben geçinebiliyor muyum ya? Vallahi ya hayvanlar bile ot yemeye başladı ya. Ben biraz önce parkta oturdum. Kedi ot yiyor ya. İnan ki ot yiyor. <laughs> Bak ben çektim ha. Vallahi burada bak. Vallahi ot yiyor. Ha?
Kediler karnı ağrıdığı zaman ot yer biliyorsun değil mi?
Başı ağrı da baş ağrısı değil. Bu baş ağrısıyla alakalı bir şey değil. <laughs> İnan ki ot yiyor ya. Bir şey bulamıyor. Kedi bir şey bile ot yiyor ya. Vallahi ya şaşırdım ben ya. Baş ağrısında ben biliyorum ot yediğini de.
Peki kardeşim biliyorsun 14 Mayıs'ta bir aksilik olmaz. Allah başımıza bir bela vermezse seçime gidiyoruz.
Evet abi, seçime gidiyoruz abi.
Kararını verdin mi?
Ben şimdi bunu söyleyeyim. Eğer bu hani başımızda bir yani bir koyunun bir çobana ihtiyacı var değil mi?
Biz abi şimdi çoban koyunları başıboş bırakırsa ne yapar? Kurt kapar değil mi? Abi bizi başıboş bırakmış şimdi. Eğer çobanlık yapabiliyorsa başımızda dursun. Çobanlık yapmıyorsa kardeşim çeksin gitsin. Biz onu bu seviyeye biz getirdik. Kasımpaşa ben 18 sene İstanbul'da oturdum. Adam sıfırdan geldi şu an yani parayı boş ver. Şu an ülkenin sahibi, eğer sen bu ülkenin sahibiysen biz de bunu sana vaat ettiysek buna sahip çık. Bizlere sahip çık. Sahip çıkamıyorsan kardeşim git istifa et. Başka biri gelsin ya.
Peki sen kararını verdin mi kardeşim?
Abi ben işte bundan yana ben onu hani siyasi olarak değil, ben Cumhurbaşkanlığını çok seviyorum. Gerçek hani ha benim dayım ha o. Ben ona kişisel olarak bakmıyorum. Yani siyasi olarak bakmıyorum. Kişisel olarak onun önüne hani onun önünü tutan bir insan yok. Gerçekten iyi bir insan ama eğer gerçekten hani ben kendim için konuşmuyorum. Bu gençler için konuşuyorum. Bir ev olmuş 1,5 trilyon şimdi topraktan gir 1,5 trilyon abi. Ben 35 yaşındayım. Evlenemiyorum. Niye? Niye evlenemiyorum abi? Gidiyorum kız istemeye gidiyorum. 400 bin lira altın istiyor. <laughs> Daha kapıda kapıyı çalmamışım 100 bin lira. Nişan 200 bin lira, düğün 400 bin lira abi nereden getireceğim bu parayı? Banka kredi çeksem bunu karşılayamam.
Sen bankadan kredi çeksen anca 60 yaşında falan bitirsin borcu.
Yani işte bitiremem abi, bitiremem. Niye yalan söyleyeyim? Bu gördüğümüz gençlerin hiçbirinin geleceği kalmamış şu an.
Gidişat ortada belli zaten abi. Neyse.
Nasıl belli abla? Bir şöyle bir izah eder misin?
Bir şey diyemeyeceğim dedik miydi suç oluyor abi.
Abla seçim yaklaşıyor. Kararınızı verdiniz mi?
Hiçbirine vermeyeceğim.
Neden abla?
Hiçbiri de hak etmiyor çünkü. O için ortaya çıkıyorlar, başka şekilde yardıma gitmiyorlar. Yardıma gitmiyorlar.
Güvenmiyor musunuz abla?
Hiçbirine güvenmiyorum. Buna güvendik verdik zamanında oyu. Buna güvendik. Haram zıkkım olsun verdiğim oylarda. Kursağında kalsın. Kurban olduğum Allah. Ben gerçekleri görüyorum. Millet de artık gözünü açsın da görsün ne olduğunu lütfen. Yani milletimiz artık görsün. Tövbe estağfurullah, tövbe, Peygamber Efendimiz'e benzetiyorlar. Peygamber Efendimiz tektir ve son peygamberdir. Kimse onun gibi olamaz.
Ablacığım bir şey soracağım. Yani belli ki çok üzülüyorsun. Oy vermemek sence çözüm mü?
Hele o gün gelsin abi. Muharrem İnce geçerse başa veririm. Sırf Araplar gitsin diye bu Türkiye'den. Onu da onun için veririm. Diğerine başörtü için verdim. Muharrem İnce'ye de sırf Araplar gitsin artık ülkemizi terk etsinler diye veririm. Yeter artık. Bıktım her köşede onları görmekten.
Peki Millet İttifakı da aynı şeyi söylüyor. Yani diyalog çerçevesi içerisinde göndereceğini söylüyor Kılıçdaroğlu.
Ben bilmiyorum abi orasını.
Seni bu kadar üzen ne abla? Yani çok dertlisin sen.
Üzen mi ne abi? 11 ilimiz gitti. Ben o depremi yaşadım. Baksana abi inanmıyor. Ya ben oradaydım ben. Cesetleri ben gördüm. Kimse yardıma gelmedi abi. Evet, Kahramanmaraş, Elbistan. Çocuklarımı zor dışarı attım ben o depremde.
Sadece o cesetleri gitsinler görsün o merdivenlerin arasındaki o kol parçaları, o ayak parçalarını. Daha abi konuşmak istemiyorum. Allah yar ve yardımcımız.
On numara memlekette bir ne sıkıntı olabilir?
Ekonomik sıkıntı olduğunu söylüyor muhalefette, vatandaşlar da.
Bir tek Türkiye'de sıkıntı yok ki. Avrupa Birliği'nde her tarafta sıkıntı var.
Mesela biliyorsunuz 2 ay önce asgari ücrete zam yapıldı. Asgari ücret yaklaşık %20 oranında erimiş vaziyette enflasyon karşısında.
Enflasyon bir tek Türkiye'de sıkıntı değil ki. Bak bizimkiler Avrupa'da yaşıyor. Vallahi zengini zaten zengini, fakir fakirdir. Yani bu sadece bir Türkiye'de değil ki. Ben bakma Türkiye'yi çökertenler var.
Kim çökertiyor abi?
Altılı masadır, şudur, budur, kıvır zıvırlar.
Nasıl çökertiyor bunlar abi? İzah etsene.
Bilmiyorum. Sadece dış ülkeler Tayyip'in düşmanıdır. Tayyip'in gitmesini istiyorlar. Onlar da onun peşinde yürüyorlar.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sayın Cumhurbaşkanı emri hak vaki olursa, vefat ederse ne olacak abi? Batacak mı Türkiye?
Yetiştirdiği adam var. Yetiştirdiği adam var.
Kim o abi yetiştirdi adam?
Var.
Kim onlar?
Yakınında bir sürü eleman var.
Ülkenin gündemi gidişatı yani piyasaya göre baktığımız zaman hiç iyi gitmiyor. Hiç iyi gitmiyor ülkenin gündemi. Yani tamamıyla her şey ekonomi. Zaten biliyorsun yasayla ilgili hiçbir şey söylemeye gerek yok. Adalet zaten yerlerde. Bununla ilgili ne söylesek her şey şu an boş. Ve buna artık 2 ay, 3 ay sonra bizim halk, millet karar verecek inşallah. Doğru yolu bulacak inşallah. Bakalım artık milletin tercihidir bundan sonra.
Milletin tercihi dediniz. Ümitli misiniz 14 Mayıs'taki yapılacak olan seçimden?
Aslında şu an baktığımız zaman muhalefet kesime baktığımız zaman biraz güven vermiyor. Bazı kesimleri, hepsini saymazsak bazı kesimleri biraz güven vermiyor. Bu güven tabii ki illaki onlarda bir şey vardır, bir açıklama yaparlar, bir yol tüzüğü hatta bir yol belirlerler kendilerine. Güvenli bir ortam yaratılırsa eğer muhalefet kanadında imkansız diye bir şey yoktur. İllaki olurdur.
Bu seçimi mesela şöyle söyleniyor siyasi arenada. Halkların Demokrasi Partisi HDP'nin belirleyeceği, yani onun atacağı adımlar.
Yani şu an kesinlikle o doğru. Yani bugün baktığımız zaman %10, 14 bandında, 15 bandında HDP'nin bir oyu vardır. Bu bir gerçektir. Hiç kimse bunu inkar da edemez. Belirleyici taraf odur. Türkiye siyasetine yön de verecek bugün Halkların Demokratik Partisi'dir. Bunu doğru kullanılırsa eğer hangi tarafa şey yaparsa o taraf kazanacak kesindir yani.
Ekonomi bozuk. Maalesef çok bozuk. Yani benim yanımdaki çalışan işçiler ve beni işveren düşman etti. İşçiye 15 lira veriyorsun, kabul etmiyor. Sen enflasyonu durdur kardeşim. Yani işçi memnun değil.
Ben de memnun değilim. Her gün tabii girdi maliyetler artıyor.
Sizin de girdi maliyetleri artıyor.
Maalesef yani şey değil. Çözüm değil. İşçiyle işveren birbirine düşman, işçiyle işveren düşman oldu. Ne?
Bunun nedeni ne abi sence?
Ekonomik işte abi, ekonomik. Maalesef.
Peki siz ne iş yapıyorsunuz abi?
Saç işleri, araba parçası.
Sanatkarsınız yani.
Sanatkarım. 30 küsür senedir, 34 senedir o işi yapıyorum.
Peki ülkenin gidişatını nasıl görüyorsun abi?
Valla ülkenin gidişatı derken hangi, yani gene ekonomi, yani hep ekonomi, ekonomi yani adam dün Kılıçdaroğlu bir açıklama yapıyor. Aradan 15 gün sonra aynı açıklamanın cevabı geliyor. Aynı laflar kullanılıyor. Yani birbirine zıt kutuplar. Ekonomi de bozuk, siyaset de bozuk, dış şey de bozuk.
Seçim biliyorsunuz yaklaşıyor. 14 Mayıs'ta deprem falan olmazsa, Allah nasip ederse ülke bir seçime gidiyor. Siz kararınızı verdiniz.
Valla kararı HDP verecek. HDP'siz bu memleket yürümez. Yani askeriyede buluşmak lazım. Yani İyi Parti yanlış yaptı. Yani HDP'ye koltuk çıkmak lazım. O da Türkiye Cumhuriyeti'nin bak hazine yardımını şey yapmış. Hazine yardımını Yüksek Anayasa Mahkemesi iptal etmiş. Yani hazine yardımını alacaklar artık. Yazık yani. Yani Kürtse Kürt. Ben Kürt değilim ama yani toplumu ayrıştırmamak lazım.
Siz kararınızı verdiniz mi abi?
Verdim tabii. Verdim.
Oyunuzun rengi Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı olacak?
Millet İttifakı. Kesinlikle.
Gündemi nasıl görüyorsun?
Şimdi abime söyleyeyim, maalesef Türkiye'deki bizim ülkemizdeki gündem maalesef çok kritik bir durumdayız. Millet perişan bir durumda. Artık millet çoluk çocuğuna bakamaz oldu. Seçimlere gelince kardeşime söyleyeyim, yani artık gitsin diyoruz. Artık gitsin. Yeter. Bir insan 20 yıl, 22 yıl bir ülkenin başında durduysa artık yeter. Yani yapabildiğini yaptı. Yapmadı değil. Yapabildiğini yaptı. İyi yanları da oldu. Ama buraya kadar. Ondan sonra kardeşime söyleyeyim. Kürt, Türk, Laz, Arap, Süryani, Çerkez her kimse biz bu ülkede bir bayrağın altında hepimiz kardeşiz. Artık Kürdü Türk'e, Türk'ü Kürt'e artık kırdırmaya çalışıyor. Artık iki insan birbirinin yanına oturup sohbet edemiyor.
Bu güzel ülkemi maalesef cehenneme çevirdiler. Her kim başına geldiyse 1-2 yıl, 3 yılını güzel geçirdi. Ondan sonra bu güzelim ülkeyi cehenneme çeviriyorlar.
Abi gündem şimdi Kemal Kılıçdaroğlu tabii adaylığını açıkladı. Yani bu zaten belliydi aslında. Bu böyle de olması gerekiyordu.
Keşke daha önce açıklasalardı.
Tabii yani böyle bu ortaklığı bozmadan önce açıklamalar onlar için daha iyi olurdu. Şimdi hani milletin içine bir kuşku düştü şu an. Acaba gene mi bozulur? Gene masa karışır mı? Çünkü Meral Akşener'in o masadan ayrılmasıyla birlikte bir kargaşa oluştu. Sonra tekrar geriye döndü aynı masaya. Şimdi milletin içinde böyle bir şüphe oluştu şu an. Acaba gene olur mu seçimlere kadar, olmaz mı diye. Yani ben bekliyordum zaten Kemal Kılıçdaroğlu'nun böyle bir aday baş açıklama yapmasını ama yani böyle olması doğrusu pek iyi olmadı aslında.
Niçin abi?
Niçin olmadı? Milletin zaten hani güvenini son zamanlarda gerçekten almıştı Kemal Kılıçdaroğlu. Yani çünkü başka da bir alternatif yoktu. Yani mecburen Kemal Kılıçdaroğlu adaylığını açıklayacaktı. Çünkü yani karşısında zaten Recep Tayyip Erdoğan var. O zaten daha önceden açıkladı. Yani buna nazaran zaten hani Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş olmayacağı zaten belliydi abi. Çünkü yani onlar hani o belediye başkanlığını bırakıp yani Kemal Kılıçdaroğlu varken böyle Cumhurbaşkanlığı adaylığını yapacak bir durumda değildiler açıkçası. En olağan, en güzel olacak olan şey zaten Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Yani şu zamanda gerçekten hani asgari ücreti 15 bin lirada yapsalar gerçekten hani bir insan kolay kolay şu zamanda yetirmez. Yani niye yetirmez? Çünkü her zaman bakıyorsun bu ülkede gelir az, hep gider fazla olmuştur. Yani çünkü bunun tek bir nedeni var. Paramız gittikçe hep değer kaybetmiştir abi. Bunun tek nedeni budur. Yani sen 15 bin lira da yapsan bugün senin paranın bir değeri yoksa gene zor durumdasın. Gene geçinemiyorsun. Gene bir şey ifade etmiyor. Ama senin paran değerli olursa sen o 100 TL gördüğün o parayla rahatça yani istediğin bazı şeylere ulaşabilirsen asıl geçim, güzel geçim budur. Ama sen bugün bizim Türk parası olarak en büyük 200 TL'yi bile cebine koyuyorsun. Bir markete giriyorsun. Ya bir tane iki tane şeyi zor alıp çıkıyorsun. Yani çünkü niye, paranın bir değeri kalmadı artık abi.
Belki de bazılarını geri bırakıyorsun.
Evet abi, çünkü değeri yok. Bir de bizim en yüksek paramız, düşün artık. O yüzden maksat şu olması lazım. Paranın değerli olması lazım. Yani paranın büyüklüğünün bir önemi yok. Senin en küçük paran da olmuş olsa önemli olan o paranın senin bu ülkede ne kadar değerli oluşudur.
Gündem derken gündemimiz çok hızlı. Hangisini soruyorsunuz?
Allah. Ekonomiyi soruyoruz, siyaseti, seçimi soruyoruz. Siz nasıl değerlendirmek isterseniz yani ülkenin gidişatı.
Ya ülkemizin gidişatını yakından takip ediyoruz bir vatansever olarak. Ben beyefendiyi çok iyi tanıyorum. Sizden ricam sadece söylemlerimizin tamamını yayınlayın. Çünkü taraflı olmadığınızı düşünüyorum.
SND ekibine de benim bir röportajım olmuştu yine burada. Ya ekonomimiz şu an ekonomi anlamında büyüyoruz. Yatırım olarak, istihdam olarak büyüyoruz ama alım gücümüz düştü. Bunun da sebepleri yani dünya konjonktürüne baktığınız zaman tedarik zinciri bozuldu. Küresel bir savaş var. Biliyorsunuz zaten ülkemizin etrafında dönen her komşuda bir savaş var. Ukrayna-Rusya krizini biliyorsunuz. Suriye, Orta Doğu'daki yaşanan savaşları biliyorsunuz. Bir tedarik zinciri bozuldu. Şu an yeni bir dünya düzeni için bir paylaşım var. Burada dengeler oturursa biz de ektiklerimizi inşallah biçeceğiz. Şimdi 2008'den beri yapılan anlaşmalara bakıyorum ben Türk dünya üzerinde. Afrika açılımımız olsun, yani Kafkas ülkeleriyle Türk devletlerinin açılımı olsun. İnşallah güzel şeyler olacak ama şu an için dediğim gibi mesela alım gücümüz düşük. Evet, çok düşük. Onunla ilgili problemlerimiz var. O da şu an dediğim gibi dünyaya baktığınız zaman mesela röportajlarınızın çoğunu izliyorum. Almanya'daki mesela ücretle sanki atıyorum euro alıyor, Türk parasıyla harcıyormuş gibi bir algı oluşturulmaya çalışıyor. Ama oradaki asgari ücrete baktığınız zaman, oradaki sigaranın fiyatına da bakın, manava gittiğiniz zaman da bakın, kiralara bakın. Evet, 100 yıllık sömürü devletlerinin kurmuş olduğu bir ekonomik şey var, güç var. Buna rağmen yine de halkların çoğu isyanda. Bakıyorsun mesela Fransa emeklilik yaşını biraz 64'e çıkardığı için günlerdir insanlar evine girmiyor. Biz ülke olarak bu kadar çok badire yaşattık. Hatırlarsınız Ahmet Necdet Sezer bir anayasa kitapçığı fırlattı rahmetli Ecevit'e. Devalüasyon oldu. Ama şu an bugüne kadar o kadar operasyon yedik, yine dimdik ayaktayız Allah'ın izniyle. Bu Türk devletinin çok büyük olduğunu gösteriyor. Yani şu anki hükümetin yaptığı birçok şey vardır ama geçmişten bugüne devletimizin başındaki insanlar bazıları, yani bunlar hep böyle zamanla olur. Menderes gelmiştir, Ecevit mesela sermayeyi açmıştır ülkeyi. Pardon Özal, rahmetli Özal. Yani bu devlet çok büyük bir devlet. İnşallah bu badireyi de atlatacağız. Bu seçim çok önemli.
Nasıl değerlendiriyorsunuz seçimi? Nasıl görüyorsunuz tabloyu?
Yani şimdi
Yani kamuoyu araştırmalarında AK Parti'nin biraz gerilediği belirtiliyor falan.
AK Parti'nin şimdi taban %42 bir oyu vardır. Taban kemikleşmiş bir oyu vardı. MHP'nin %13'ün üzerinde bir kemikleşmiş oyu var. Evet, İyi Parti bölündü. İçinden mesela o zaman hani yaralayarak bölündü ama bu yani Milliyetçi Cephe'nin çok değiştiğini zannetmiyorum. Şimdi bir 20 yıldır takip ediyoruz biz bunu. Çünkü sizlere şu an röportaj yaparken insanlar bizi dinleyecekler. Haklarına girmeyelim. Doğru yanlış yönlendirmeyelim. Şu an ülkemizin içerisinde yapılan siyasetin dünya siyasetinden bağımsız olduğunu düşünürsek bu biraz saflık olur. Dünyada yaşanan gelişmelerde şu var. Avrupa Birliği dağılma aşamasında. İngiltere Brexit'le ayrıldı biliyorsunuz. Eğer ki bu seçimde altılı masa kazanırsa Avrupa parçalanmaz. Çünkü yani hatırlarsanız Babacan'ın bakan olduğu dönemde gelen sıcak sermaye akışını hatırlarsınız.
Davutoğlu'nun geri dönüş anlaşmaları, vize anlaşmaları, bunlar hep Avrupa Birliği'ne yakın ekol. Dünyada üç büyük güç var. Çin, Amerika ve Avrupa. Eğer altılı masa kazanırsa Avrupa siyasetini benimseyecek, beraber yürüyecekler ama bu da Türkiye'nin bir imparatorluk geçmişi olduğunu unutturacaklar. Kendi ideallerinden, kendi vizyonlarından vazgeçmesini isteyecekler. Çünkü size Avrupa getirip parayı verirse, sermayesini akıtırsa belli kurallar vardır. Ama şu an için seçimi alma durumunu soruyorsanız çok zor görüyorum. Yine çünkü Erdoğan'ın zaten siyaseti budur. Yani 6 tane 7 tane bilinmezi bir araya getirdi. Şimdi İyi Parti tabanına HDP'yi nasıl açıklayacaksın? Nasıl açıklayacaksın? Diyeceksin ki geçmişte işte AK Parti'de çözüm süreci adı altında HDP ile bir yakınlık kurdu. Ama burada devletin bir operasyonu vardı. Kürt halkına denildi ki HDP senin temsilcin olamaz. Burada HDP İsrail'in kurmuş olduğu, ABD'nin yönetmiş olduğu bir hani onların yani Büyük İsrail şeyi vardır biliyorsunuz, hayalleri vardır. Nil'den Fırat, zaten bayraklarında da bunu görürsünüz. Davut Yıldız'ımızı da sahiplendiler. Bu amaç için hizmet edecekler. Kuzey Irak falan filan bunu yüzden bölmeye çalışıyorlar. Yani Kürtleri kendi başına bırakamaz. Yani o yüzden
Bir şey soracağım. Cumhurbaşkanı biliyorsunuz Başbakanlığı döneminde BOP eş başkanlığı söz konusuydu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
ya şimdi rahmetli Demirel'in dediği gibi dün de siyasette dün dündür, bugün de bugündür. Mesela FETÖ operasyonu da bu şekilde oldu. Erdoğan dedi ki gel. Fethullah'a dedi ki gel. Biz şimdi Orta Doğu'da orada bir Amerika ile anlaşma yapıldı. Biz FETÖ'yü çağırdığımız zaman da böyle bir siyaset uyguladık. Biz 2000 yıllık devlet geçmişi olan çok büyük bir milletiz. Geldiği zaman yasalarla şu an nasıl cezaevine atılıysa öyle. Çünkü Amerika'nın CIA'nin çocuğu olduğunu çok çok iyi biliyorduk. Ben şimdi 2000 yıllık bir devlet teşkilatım olacak. Ben FETÖ'nün 47 yıl içerisinde neler yaptığını bilmeyeceğim ve kalkıp buna yani diyeceğim ki FETÖ'ye yakındım. Zaten Ecevit rahmetli Demirel'le oturduğu zaman görürdün. Fethullah Gülen'in koltuğuna bak. FETÖ'nün koltuğuna bak. Oturduğu koltuğa senden ben daha çok yükseğim. Ecevit için şefaatçi mi olacak dedi. Erdoğan ne yaptı? Çağırdı. Bunların bütün kripto elemanlarını bütün kurumlara yerleşmesi için bakanlıklar verdi. Bütün hücreleri tek tek ortaya çıktı ve ayakkabı kutusuna koydu, gönderdi. Bu yine diyorum Erdoğan bu devlet olamaz. Erdoğan sadece bu devletin asıl ameline, devlet politikasına hizmet eden bir araçtır. Bir kişidir, şahıstır. Bu devletin 1000 yıllık planları vardır. 1000 yıldır Anadolu'dayız. Bizi buradan atmaya çalışıyorlar. Ama buna izin vermiyoruz. Erdoğan'da bir Lada Samara'sı vardı. Şimdi gel bak dünyaya, sen bugün şey yapıyor, kafa tutuyor. BOP projesi de böyle. ABD ile ilk muhtar olamazsın dediler. Önünü kestiler. Siirt'ten aday gösterildi. Sadece ABD'ye yakın durdu. ABD'ye yakın ekolle yürüdü. Bunlardan mesela İngiliz ekolüne yakın olan da baba şey vardı. Abdullah Gül vardı. Zamanla bunların hepsini tasfiye etti. Davutoğlu'nu da hatırlarsın. Yani adam Avrupa Birliği'nde o zaman Cumhurbaşkanlığı seçiminde halk seçti. Anayasada boşluk oluştu.
Çift başlılık çıktı. Davutoğlu kendine gazete falan çıkarmaya başladı. Avrupa ile ilgili tek başına kararlar almaya çalıştı. Başı kesildi. Yani siyaseti çok iyi takip etmek lazım.